Seriyi başlatıyorum. Kimdi bu?
Loş bir odada gece sessizliği ağır. Judith sol koluyla Holofernes'in kafasını sımsıkı tutuyor, kararlı ve öfkeli. Yüzündeki ifade net. Bu sadece bir öldürme değil, hesaplaşma. Yanında hizmetçisi Abra, korkusunu bastırıp yardım ediyor. Kolları kasılmış, gözleri odaklı, ikisi de kaderin sorumluluğunu taşıyor. Holofernes kıvranıyor ama o da anlamış artık, bu son. Kurban rolündeki kadınlar bu kez ipleri eline almış. Yatak kan içinde. Ama bu kan sadece bir adamın değil, yüzyıllar süren sessizliğin, bastırılmış öfkenin, ihanetin sembolü. Bu sahne bir sanatçının adalet arayışı, bir kadının haykırışı, bir intikamın sessiz çığlığı. Bir sonraki videoda kim için kimdi bu diyelim? Yorumlarınızı bekliyorum.